Evet arkadaşlar, e, yemeğimiz geldi fırından. Odun ateşinde pişmiş. Tamamen altı yedi tane, yedi tane çıkmış o gördüğünüz harçtan. Oldukça bereketli. Bakın içindeki lezzete, içinin güzelliğine. Durun, böldükten sonra da şöyle biraz hamurundan bahsedeceğim. Yani göstereceğim. Bakın çok güzel, baharatlı. Yani çocuklarınıza, herkese severek yedirebileceğiniz bir lezzet ve oldukça e, pratik gördüğünüz gibi. Lezzetli, vitaminli, faydalı bir yemeğimiz. Evet, benim videom arkadaşlar bu kadar e, şimdilik. Eğer e, sormak istediğiniz herhangi bir konu olursa yorumlar kısmına yazmanız yeterli. Mutlaka gördüğümde mesajınızı e, ben tekrar dönüş yaparım, cevaplandırırım seve seve. E, Bana da abone olmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Ee, yine görüşeceğiz inşallah başka videolarla, güzel yemekler, özellikle bu Antep yöresine ait farklı e, yemeklerimizi tanıtacağım. E, püf noktalarıyla birlikte e, ilginizi çekeceğinizi düşündüğüm e, başka tariflerim de olacak. Oldukça pratik, besleyici, çocuklarınıza severek, e, isteyerek e, yedirebileceğiniz yemekleri tanıtacağım. E, bekliyorum e, abone olmanızı. Hepinize e, iyi günler diliyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Evet, herkese merhabalar. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Ee, size iyi günler diliyorum, mutlu günler diliyorum. Ee, bugünkü yemeğimiz e, ıspanak böreği. Gördüğünüz gibi e, soğan, bolca soğan, yaklaşık orta boy. E, dört soğanımız var şurada e, şu anda. E, evet, şimdi ocağın altını açtım. E, ve başlıyorum yağ, soğanımızı soldurmaya. Bu yemek çok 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 güzel bir börek olacak bu ıspanaklı böreğimiz. Ee, gördüğünüz gibi ıspanağımız e, yıkanmış, doğranmış ve e, pişmeye hazır durumda. E, bu e, böreği, evet, ıspanaklı böreğimiz bildiğiniz gibi çok fazla kişi e, ıspanak tercih etmiyor olabilir. E, mesela bizim ailede, ailede de çok fazla ıspanak, işte bu tür sebzeler yenmez. Özellikle pırasa, brokoli, e, brokoli, e, bu tarz e, sebzeler hemen hemen hiç tüketilmez bizim mutfağa, çok az girer. Fakat bu ıspanaklı böreği e, benim çocuklar da sevmezdi. Ta ki bu şekilde yapıncaya kadar. Çünkü e, bunu haşlamıyoruz, suyunu dökmüyoruz. Bütünüyle ıspanaklar vitamini, vitaminiyle, e, bütün içindeki minerallerle birlikte bunun içinde hapsoluyor. Ve şu anda gördüğünüz gibi yaklaşık Evet, bu ıspanaklı böreği bu şekilde bol baharatlı nasıl ben e, kendim tamamen e, bu şekilde yapmayı e, yapıyorum. E, evet, e, çocukları da sevdirdim böylelikle. Çünkü bu bol baharat ve bolca soğan, gördüğünüz gibi bolca soğan e, ve yağ. Burada yaklaşık yarım e, su bardağı şey var, zeytinyağı var. E, ben bütün yemeklerimde zeytinyağı e, doğal olmasını tercih ediyorum. Evet, altını açıyoruz ocağın. Ee, size kesinlikle bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü ıspanağın tadı tamamen kayboluyor. O kötü tadı gidiyor ıspanağın. Yani kötü demeyelim de kendine has olan o e, kokusu ve tadı tamamen kamuflaj oluyor. Gördüğünüz gibi soğanı soldurmak için e, ne kadardır bu? Bir çeyrek tatlı kaşığı kadar soğan. Ay pardon, çok affedersiniz, şey e, tuz. Biraz karabiber. Şimdi altını açıyoruz ve soğanlarımızı bolca kavuruyoruz. Ben böyle bu ıspanağı bu, bu şekilde kavurduktan sonra artık çocuklar o kadar benimsediler, o kadar sevdiler. Artık kendileri istiyorlar bu yemeği. Anne ne zaman ıspanaklı börek yiyeceğiz? Anne lütfen yapalım diye. Ee, benim çocuğumda, e, kızımda e, e, ileri derecede kansızlık tespit edildiği için e, ilaç kullanmasına rağmen e, takviye alması gerekiyordu. Ben de ancak bu şekilde ıspanağı ona sevdirdim ve şu anda inan benden kaç günden beri ıspanaklı börek, ıspanaklı börek istiyor. Evet, bu yağ yeterli. Hatta bol bile ama çok güzel olacak. Şimdi bu şekilde bolca gördüğünüz gibi küçük küçük doğradım. Ben her zaman için küçük doğranmış tercih ediyorum yemeklerde. Ee, rahatsızlık vermiyor yerken. Hem pişerken de daha çabuk pişiyor. Böyle soğanımızı bolca kavuruyoruz. Şimdi size baharatlarımı, ıspanaklarımı zaten göstermiştim. Bu ıspanağın bol olduğu zamanlarda bir kez aldım. Şöyle üç dört kilo kadar aldım. Ee, hepsini yıkadım, doğradım. Yiyeceğimi yedim, yemeyenimi e, fazla geleni de deep freeze'a koydum. Bir pişirmelik böyle bakın hazırladım. Hazır şu anda, tertemiz. Ve böyle o kadar pratik oluyor ki ben şu anda dışarıdan geldim. E, bunu kavurduktan sonra e, ıspanağını da kavuracağım tabii. Salçam var arkadaşlar, şu şekilde. Biber salçası, domates salçası karışık. Ondan sonra biraz toz biber kullanacağız. Görünüyor mu? Evet, şu anda oldu. Ondan sonra size şöyle kimyon göstereyim. Biraz kimyon kullanacağız. Ve baharat karışımı dediğimiz, biz burada Antep yöresinde, Gaziantep yöresinde buna köfte baharatı diyoruz. Tamamen e, baharatların karışımıyla meydana gelen, içinde tarçın, kimyon, birçok karışım var, karabiber ve mis gibi kokuyor. Bunu genellikle çiğ köftelerde de kullanılıyor. Şimdi bu, bu e, böreğimize lezzet verecek, tat verecek. Şimdi bunları kavurduktan sonra e, ben bunu fırına vereceğim. E, bizim burada pide, ekmek yapılan fırınlarda e, Evet arkadaşlar, <laughs> şarjım bitmişti. Ee, şimdi gördüğünüz gibi soğanımız güzel pişti. Ee, soldu. Ee, hazır. Şu anda salçasını katacağım. Yaklaşık gördüğünüz gibi bir kaşık salçamız var. Hatta biraz daha alalım. Şöyle. Şu şekilde, yani bir kaşık kadar. Ee, ondan sonra geçiyoruz. Biraz daha karabiber ilave ediyoruz. Ee, pul biberimiz var. Biraz da pul biber ilave ediyoruz. Acı olması için renk ve renk vermesi için. Şimdi önce bir salçamızı pişirelim. Biraz salça tadını giderelim. Şimdi ben bunu kavurduktan sonra hazır hale gelince e, fırına götüreceğim. Burada fırınlar var. Odun ateşinde pişiyor ekmekler. E, bizim burada bu yörede birçok kişi tepsi yemeklerini ve böreklerini olmak üzere fırına götürüyor. Ve çok daha böyle pratik oluyor. Ayrıca lezzetli oluyor. Çünkü odun ateşinde pişen yemeklerin ayrı bir lezzeti var. Sadece yemeklerin değil, çay dahi demleseniz odun ateşinde farklı bir lezzeti oluyor. Şimdi bunu da fırına vereceğim için çok çok güzel oluyor. Evet, gördüğünüz gibi salçamız pişiyor. Azıcık daha altını hızlandıralım. Hemen hemen hazır salçamız. İyice pişerse salçanın o şey tadı gidiyor. Hoş olmayan ekşimsi falan tadı varsa dahi gidiyor. Daha lezzetli geliyor. Evet, şimdi gördüğünüz gibi salçamız oldu. <clears throat> Biraz altını kısalım. Baharatımızı ilave ediyoruz. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kimyonumuz var. İlave edeceğimiz de köfte baharatımız var. Bundan daha az koyalım. Çünkü bu bayağı keskin bir baharat. O da yeterli. Şimdi bunu bir kez şöyle karıştıktan sonra çok fazla pişmesini istemiyoruz. Çünkü baharatın e, özü gidiyor. Tadı daha az kalıyor. Şöyle hemen ıspanağımı buzlu olarak dipfrizden çıkarttığım ıspanağımı ilave ediyorum. Bir saniye. Şu şekilde. Evet. Buzlu olarak bu çok önemli. Kesinlikle biliyorsunuz dipfrizden çıkardığımız ürünleri çözdürmüyoruz. Çözdürmeden direkt içine atıyoruz. Evet. Şimdi altını açalım hızlı olarak. Daha sonra bu kavrulduktan ve çözüldükten sonra tuzunu kontrol edeceğiz. Evet, şimdi bu şekilde bunun çözülmesini çevire çevire yapacağız.